Batu taşı olarak duruyor.
Ya tamam dostum, anladık. Sanal düğünde olabilirsin ama Malatya'da kral benim yani.
Siktir git orospu çocuğu tek.
Kanka vallahi Malatya. Yarımı yamalayıp sardım.
Kanka müziği verme. Vallahi bu top speed yapar duvara girerim.
Anlatırken fark ette. Ananı sikeyim senin ben. Genç adamsın, lazım olur. Şeşe botega. Ananı sikeyim, rol yapmıyor ki orospu çocuğu.
Oo!
Kanka sende bir şey olmuyor. Bana ver arabayı iki saniye. Ananı sikeyim senin ben. Yok. Bizim baba tarafı biliyor musun?
Ananı s-
<laughs> Aa, aa bug'a girdim lan. Arabayı kilitle, arabayı kilitle.
Bu sene şampiyon Fenerbahçe.
Amına sikim lan internetin. Amına götün deliğin sikeyim lan böyle internetin.